Arkadaşlar bugün yine Minecraft efsanenin bir yeni daha seedine giriyoruz. Seedimiz skull, yani kafatası demek. Issız bir çöl biyomundasınız ve devasa bir kafatasıyla karşılaşıyorsunuz. Tepkiniz ne olurdu? Biliyorum biliyorum, çok merak ediyorsunuz. Merak etmeyin, bu seed'e de sizlerle birlikte gireceğiz. Ayrıca bu videoyu izledikten sonra sizler de gidip test edebilirsiniz. O yüzden bu videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izlemenizi istiyorum DGF ailesi. Çünkü siz bir dedektifsiniz. Eğer gözlenen bir takım olaylar kaçarsa kesinlikle yorumlara yazın. Hazırsanız başlıyoruz. Şu anda Minecraft'ta Skull Seed'e girişimizi yaptık arkadaşlar. Fark ettiyseniz çöl biyomundayız. Doğum noktası olarak en zor bulunan biyomlardan bir tanesi çöl biyomudur arkadaşlar. Bu da aklınızın bir köşesinde kalsın. Hemen ileri doğru gidiyorum. Bakın tam... Lan bir dakika, o neydi? Kaktüsün arkasında bir şey oynadı lan. Gördünüz mü? Peki oha! İdam edilmiş köyler var ya bak yine burada. Tam bunlara geliyorum. Bakın burada çalıları kopardığınız zaman elinize çubuklar gelecek. Bunu kullanabiliriz çünkü etrafta ağaç yok diyecektim. Bir tane orada ağaç var. Hemen arkama dönüyor. Bu ne lan? Abi çok enteresan. Lan bu piramit. Abi ya bu girdiğimiz sıkıntılı seedlerdeki piramitlerden değil mi? Bak karşıda bir tane denek odası var arkadaşlar. Bakın güneş tam tepede ve ben buranın içine gireceğim ama içine girmeden önce tabii ki elime kum falan almak istiyorum. Çünkü aşağıda lavları gördüm. Aşağı yukarı içinde neler var neler yok biliyorum. Şimdi sizlere göstereceğim, merak etmeyin. Tamam, 11 tane kumu topladık arkadaşlar. Direkt aşağı ineceğim ama bir dakika, bir etrafımıza bakalım. Bir şeyler yok mu yok mu yokmuş. Ama aşağı direkt inebiliriz arkadaşlar. İnanılmaz heyecanlıyım. Bakalım bizi ne bekliyor. Kakan izleri var. Oh. Tamam, son anda koyduk, son anda koyduk. Tamam, bunlar olabilir. Bakın şu basınç plakalarına dikkat edin arkadaşlar. Bunlarda bir şey yok ama bak şunda redstone'lu karşıya ok fırlatıyor. Daha önce buraya girmiştik bildiğiniz üzere. Şunları da kıralım. Bak şu aynı sıkıntı çıkartabilir. Tamam, şuraya da koydum. Oğlum koyar koymaz etrafım karardı. Meşale yok mu etrafımda? Hayır, hiçbir tane meşale yok. Tamam, devam edeceğim ama bayağı bir korkuyorum şu an. Ah! İçerisi biraz loş ortam. Arkadaşlar bu ne lan? Bak yine kan izleri. Abi bunlar ne? Şimdi diğer elime çekeceğim. Az da olsa ışık kaynağı. Abi görüyor musunuz? Bak bak, köylünün gözleri bembeyaz. Herobrine'laşmış sanki bunlar. Yapıyorum. Ses geldi. Duydunuz mu? Şimdi yukarı doğru çıkacağım ya. Ben burada daha fazla dayanamam. Şimdi arkadaşlar burada aslında gizli şifreler var. Bunları sizlerle birlikte daha sonra çözebiliriz. Ama şu an tek amacımız yukarı çıkmak. Tabii çıkabilirsek şunu kırmam lazım. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi yukarı çıkabiliriz. Bu arada bu videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkat edin DGF ailesi. Eğer gözlerime bir takım olaylar kaçarsa kesinlikle yorumlara yazın diyecektim ama ben buradan şunu mu koparmam lazım? Ben bunu nasıl kaçıyorum? Aa, aşağı düşüyor ama kumlar. Mecbur bunu kıracağım. 5000 saat sürecek ama olsun. Yine de kıracağım. Aklıma koyduğum her şeyi başarırım. Çünkü ben Pro Gamer Minecraft oyuncusuyum. Çok komik gözüküyorum değil mi? <laughs> Hala kırılmasını bekliyoruz. Bu ne ya, sanki obsidyen kırıyorum ya. Yetmedi bedrock kıracağım üstüne. Kırıl kırıl kırıl. Aa, kırılacağım mı artık? Kırılsana lütfen. Benim ayarlarımla oynama. Kırılmıyor ya. Harbiden kırıl artık. Kırıl. Ah, sonunda kırdık ama bir boka yaramadık galiba. Çünkü buranın üstüne geçemiyorum. Neden geçemiyorum? Şunu şöyle koysam Evet, Minecraft Pro Gamer taktikleri. Şimdi etrafımızı dikkatli bir şekilde inceleyelim. Şimdi sol tarafta bir tane denek odası var. İleri acaba ne tarafa gitsek? Aa, ses geldi. Duydunuz mu? Bir dakika, biz tam olarak şurada bir yere mi doğduk? Acaba tam karşıda mı doğduk? Şu an emin değilim. Buradan ileri doğru bir gidelim arkadaşlar. Bakalım neyle karşılaşacağız? İnanın bilmiyorum. Aa bak, orada da bir tane piramit var ama Minecraft'ın normal piramitleri. Bak arkadaşlar, bu anormal piramitler. Şurada Minecraft'ın normal piramitleri gördüğünüz üzere. Ama bizim girdiğimizde anormal piramitti. Sesler geliyor, duydunuz mu? Skull'u çağırabiliriz şu an. Şu an tam zamanı aslında ama önce bir şuraya bakmak istiyorum. O ne lan? Orada bir şeyler var. Fark ettiniz mi? O ne? Köylü mü? Köylü galiba. Köylünün kafasını gördüm az önce galiba. Aynen öyle. Köylü ve burası da köy. <gasps> Arkadaşlar orada birbirini izliyor sanki. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gidelim bakalım bir. Şuraya bir yere bir spawn point çekelim de uçsuz bucaksız bir yere doğmayalım. Açık barımız da sıkıntı olabilir birazdan çünkü. Hemen girdim ve buraya bir tane spawn point çektim. Buğdaylar falan alalım mı? Almayalım. Ekmekleri alalım sadece. Tamam. Okey, let's go my baby. Şurada bir tane bakın mağara var. Tamam mı? Bu mağarada birazdan kafatası belirecek. Sakın korkmayın. O kafatasının içerisinde de Herobrine'ler fışkırabilir çünkü. Çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum sadece. Bu ne? Abi birisi, bu köylülerden bir tanesi galiba. Burada bir Herobrine ayini yapmış. Bak bu Herobrine ayinidir. Aldığım kadar iyi. O ne? Korktum lan, kafası parlayınca iskelet, aimbot iskeletler. Tak daha yok. Bir dakika, o arkası dönük vuruyor ha. Çok sıkıntı iskelet onlar. Tamam, şuradan devam edelim bir. Selamun aleyküm. Kim var lan burada? Kim var? Alo. Ay, aşağıdan sesler geliyor ama. Kafama sıktı, kafama sıktı. Bir dakika bakacağım. Yok, çüküme sıkmaya çalışmış ama bacağıma gelmiş. Tamam, şuradan bir çıkalım. Böyle çünkü aimbot iskeleti var arkadaşlar. Hatta onları bir şöyle bir tuzak çekeyim. Aha, kapattım lan. Bir dakika. Galiba Skull'ü burada çağıracağız. Emin değilim. Belki ama. Tamam, orada onları rahatsız etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü onlar aimbot iskeletler. Şimdi bir köyün etrafını dikkatli bir şekilde bir inceleyelim arkadaşlar. Belki bir esrarengiz bir şeylerle karşılaşabiliriz diyecektim. Orada bir şey gördüm sanki. Bir kötü gördüm galiba. Oğlum siz duyuyor musunuz tuhaf tuhaf sesleri? Sanki garip bir ses var. Okyanusun içine dikkatli bir şekilde bakın arkadaşlar. Onlar ne? Ama aşağıda batık mı bir şey var galiba. Bir gidip bakalım arkadaşlar. Şu an çok merak ettim çünkü. Şöyle indim. Batık değil de sanki şey gibi lan. Tuhaf taşlar var. Bak bak, bunlardan bahsediyorum. Bu ne abi? Abi bu ne? Çok esrarengiz değil mi arkadaşlar? İlk defa ama öyle şeylerle karşılaştım. Suyun içinde o taşlar olmaz normalde. Oğlum sesler geliyor. Oğlum nereden geliyor ses? Karşıdan geliyor galiba. Bir dakika şuraya bir bakalım. İki yerden ses duydum. Birisi bu tarafta bir yerlerde. Diğeri de karşıda gösterdiğim yerde. Bak orada da bir tane piramit var. Tamam. Bir gidip bakalım arkadaşlar. Şu karşıda bir değişik bir yapı var. Oradan da sesler geldi açıkçası. Bir gidip bakmak istiyorum yani. Gerçekten çok merak ettim çünkü. İleri doğru gidiyorum, bakalım neyle karşılaşacağız. Çok dikkat edin yapacağız size. Aha da okyanusu atladım vallahi cuk diye. İçeri bakıyorum. İçeride herhangi bir şeyle görmedim. Balina var şu tarafta arkadaşlar. Devam ediyorum. Yukarı bir kafamız kaldı. Oh, hey! Onlar ne lan? Abi bunlar ne? Bir dakika bir dakika, bu ne? Yoksa bunlar şey mi? Deniz anaları mı? Deniz kızları mı yoksa deniz anaları mı? Hangisi bilmiyorum. Hızlı bir şekilde ileri doğru gideceğim arkadaşlar. Aa! Deniz anaları yok, deniz kızları bunlar abi. Bak kalpçiler çıkıyor arkadaşlar, bana aşık oluyor. Bunlar size aşık olduktan sonra sizi öldürüyor arkadaşlar. O yüzden kızlara aşık olmayın.
Erkeklere de aşık olmayın. Tamam. Aşağı indim. Bana niye vuruyorsun? Bak arkadaşlar, erkek şiddete hayır. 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 Öldürdü beni pislik. Pislik, bunun hesabını adalet soracak. Tövbe estağfurullah, akşam oldu şu an arkadaşlar. Skull genelde gün batımına doğru çıkıyor arkadaşlar. Skull elimizde kafatası oluyor bildiğiniz üzere. Şu fırıncıya bakacağım. Belki sandığın içinde bir şeyler bulabiliriz. Hemen geldim. O ekmekler var. Demir kılıç. Mükemmel. Tamam abi, ekmekleri aldım ve demir kılıcım var şu an elimde. Çok güzel arkadaşlar. Şu an itibaren çok dikkat izlemenizi istiyorum. Skull her anda ve şu anda bile dünyaya girebilir. O yüzden çok dikkat izlemede gireceğiz size. Zaten belirtisi oluyor. İlla ki oluyor. Bunlar ne abi? Bak birincisi bu. Skull'ların içindeki yaratıklardan biri bu arkadaşlar. Şu an bakıyorum etrafıma. Herhangi bir şey göremedim ama çok dikkat izlemede gireceğiz. İnanılmaz dikkatli izlemenizi istiyorum. Gözlerinizi dört açın, kulaklarınızı da dört açın. Çok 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 ama dikkatli izleyin. Piramit vardı abi. Gün batımı, tam gün batımının orada duruyor piramit, fark ettiyseniz. Etrafıma bakıyorum. Herhangi bir şey. Ses geldi. Duydunuz mu? O ne? O ne? O ne? O ne? O neydi lan? Gördünüz mü? Gören varsa kesinlikle yorumlara yazsın. Bak kafası gözüküyor. Kafası gözüküyor. Şurada kafası. Şu an kurusunun üstünde kafası. Görüyor musun arkadaşlar? Bir gidip bakalım o neydi lan öyle? <gasps> Abi bunlar Herobrine bu. İki tane var lan bir de. Nasıl olabilir bu? Oğlum şu an Skull dünyada. Şu an net bir şekilde söyleyebilirim, bu Skull dünyada şu an arkadaşlar. Bana saldıracak galiba bu. Elinde ne var lan? Altın kazma var. Oo, çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor. Öldürdü. 3 vuruşta beni öldürdü. Kalk lan. Etrafa bakın arkadaşlar. Çok dikkatli. Her an şu an piramit demişim, kafatası dünyama belirdi. Şu an itibaren. Ama nerede bilmiyorum. Şu arka taraflara bir dolanıp bakalım arkadaşlar. Çok dikkatli. Bakıyorum bu taraflarda hiçbir şey yok. Arkadan dolandım. Şu taraflara bakalım arkadaşlar. Şuraya hiç bakmamıştık. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Denek odası var. Bence denek odasına girmenin tam zamanı. Bakalım ne? Aa bak bak orada da var Herobrine. Oğlum bütün dünyada Herobrine var şu an. Dünyanın her yerinde Herobrine var. Şu iskeletlere dikkat edelim. Şu denek odasına girelim arkadaşlar. Şu an çok fena korkuyorum. Altıma sıçacağım. Aha da orada arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya da girmesek mi şu denek odasına ya? Bilmiyorum ya ama Skull Seed'e de girelim bence buna. Girmemiz gerekiyor bence. Çok korkuyorum ama girelim bence. Hadi bismillah, gazabımız mübarek olsun. Selamun aleyküm. Sesler geliyor. Ah! Herobrine nerede? Görmedim ki ben Herobrine'ı. Oğlum her yerde bu Herobrine'lar. Beni izliyorlar. Garip garip sesler geliyor şu an dünyada. Oğlum bunlar neyin nesi? Kafayı yiyeceğim. Bak bak Herobrine kafa yukarıda iki tanesi de. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Arkadaşlar lütfen bana yardım edin ya. Ne olduğunu bilmiyorum. Etrafımda Herobrine falan var. Nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek? Şu taraflara gidelim mi? Değişik değişik sesler geliyor ya. Denek odasına girdikten sonra gelmeye başladı bu sesler. Lan bak bir tane daha Herobrine. Oğlum çok hızlı geliyor. Çok çok hızlı. Ne oldu? Abi ne oluyor? Selam. Körlük ve bulantı verdi bana.
Önümü göremiyorum. Çok uzun sürecek bu galiba. Etrafımı göremiyorum. Lanet olsun. Tamam, geçmek üzere. Kaç? 10 saniye kaldı. Az bir dayan. Sabret. Yıldızları ve ayı görüyorum. Başka hiçbir şey göremiyorum. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Bunda nereye gidiyorum? Abi ya geçti, şimdi geçti. Bak yine Herobrine var orada. Oğlum bu ne? Lan ben nereye geldim? O bir dakika, burası neresi? Şu sesler hala kesilmedi. Oraya gidip bakacağım arkadaşlar. Sanki ejderha base'ine benziyor. Minecraft'a giren sıkıntılı şeylerde bu tarz yaratıklarla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. İlginç değil mi ama gerçek bu. Patla lan sen de. Teşekkür ederim beni boostladığın için. Aha da geldim arkadaşlar. Bakalım burada bizi ne bekliyor. Ejderha var. Uyanık mı bu ejderha? Alev püskürtüyor. Alev püskürtüyor. Lanet olsun. Lanet olsun. İskender. Hayır hayır, öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim. Öldüm öldüm. Lanet olsun, öldüm. Hala Herobrine var arkadaşlar. Şu Herobrine... Nasıl? Oğlum birden nasıl gündüz oldu? Gecenin köründe birden gündüz oldu fark ettiyseniz. Bu nasıl mümkün olabilir lan? Oğlum yok daha ne? Gel lan buraya gel lan. Ay çakla bari mercimek. Anne anne göstereceğim sana. Öldün lan. Herobrine'i öldürdüm lan. Abi içine bir şeyler çıktı. Ne tarafa gitmiştik? Galiba bu tarafa gitmiştik ama Herobrine içinden bir şeyler çıktı. Bak bak burada. Burada ben eşya korumaya açtım. Kemik çıktı. Örümcek gözü çıktı. Oğlum çok enteresan. Lan gel lan ben de öldürürüm ben seni. Aa. Bana zarar vermiyor. Ve tekrar öldürdüm onu. Değişik değişik şeyler çıkıyor arkadaşlar bunların içinden. Çok enteresan değil mi arkadaşlar? Altın kazma, normal altın kazma. Bana bundan vuruyor, ölüyorum resmen ya. Nasıl bunlar olabilir arkadaşlar? Gözünüzün öpçüğünü yiyeyim. Anlatabilir misiniz? Az önce şu denek odasına girmiştik. Onun içinde de bir tane Herobrine vardı ve beni direkt öldürdü. Tek attı. O yüzden oraya tekrar gitmeyeceğim. Skull'u gördüyseniz kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. Ve hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum diye gibi. Hoşçakalın, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.